Bugün Emir'le Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Değil mi Emir?
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Madende başladık.
<laughs> Arkadaşlar ben birazcık gülebilirim. Birazcık gülme krizi tuttu beni.
Emir böyle gülüyor.
Sen nasıl gülüyorsun?
Ben daha gülüyorum. Arkadaşlar dün İYEM Hoca'ya matematik dersi videosu attık. İzlemeyi unutmayın. <laughs> Çok sardı.
Night Vision atsana artık Kuzey.
Çok sardı arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın onu.
Evet, %100 izleyin. Ben çok güzel pozu verdim ona.
Hep Brawl Stars videosunda da çektik dün. Dün iki tane video çektik. Brawl Stars videosunda da yoruma yazan ilk kişiye Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Evet.
Emir sen nereye gittin yandın?
Lav var orada. Ne yandım be arkadaş.
Blok var mı?
Ne yandım be.
Bu sefer.
Watcha, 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 watcha. Watcha.
Boykot Emir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz değil mi?
Evet, ben çok seviyorum arkadaşlarım.
Arkadaşlar <laughs> şüpheli.
Sevmiyorum oğlum.
Yok sev sev.
Hadi sen şimdi arkaya git. Ben sana bir watch atayım.
Daha vurma.
Sana vurmuyorum ki. Kuzey çabuk TP at çabuk.
Hemen atayım. TP.
Ya çabuk çabuk Kuzey çabuk. O maden kaçmaması lazımdı ya. Nerede Kuzey, sen neredesin?
Ama bu dakika gidiyoruz. Arkandayım arkanda.
Oğlum burada Night Vision versene lan.
Biliyorum.
Sen burada ne ara şey yaptın?
O bu videoda bak burada çiçekler bir şeyler var. Tavandan bir şeyler sarkıyor.
Yo, dur bekle dur kanka dur.
Bu ne ev yapılıyor lan dümdüz olan. Ne var orada senin dediğin yerde?
Bura.
Sonra da bunun işimize arkadaşım ben şunu arıyorum.
Gel lan.
O ses ben de geleyim mi? Geleyim ben de. Aha bir şey patladı.
Gel. Dur bekle.
T.
Altın kazıyorum altın.
Burası sanırım mi? O su çıktı. Sudan mı çek geçeceksin?
Yukarısı yok ki.
Bak. Bak. Çekil artık. Çek.
Ha ne oğlum nerede?
Bak bu da yukarıdan geçiyor.
Kuzey ne yapıyorsun Kuzey? Çık artık ya.
Hak.
Bravo Kuzey.
Abdest alıyoruz.
Abdest alıyoruz gün bir.
Emre bir gün sen yediği masa sunucusunda da video çekelim. Yediği masada.
Yedili masa birazcık bir tane arkadaşımız var arkadaşlar. Sunucuyu birazcık patlattığı için.
Hı.
Adı da Melik. Kulakları çınlasın. Sunucuyu patlattı. Kuzey, bilmediğin kişiye moderatör verirsen böyle olur.
Ama güvenli gibi gelmiş bana gerçekten. Sana öyle geldi mi?
Bana da öyle geldi de kanka güvenmeyeceksin işte ya.
Evet, ben burada böyle kaçıyorum. Sen benim arkamda gelirsin.
Ben de kazıyorum. Ben de soldan kazıyorum. Envanterimi boşaltmam lazım.
Yok. Emre sen gittiğin yer neyse.
Ben vallahi Allah Allah böyle kazıyorum yani.
Neyse kızım.
He. Altın çıkabilir.
Make.
Hissediyorum. Kanka Melik sence nasıl biri?
Bence kötü.
Yalan söyleme.
Ama ben niye patlattı? Patlattığı için kötü.
Zaten moderatör olsa bile sunucu olsa yani kurucu olsa bile patlatmak yoktu.
Aynen.
Gizli efsanenin basesi olsa bile patlatmak yoktu.
Aynen.
Ona boşuna mı moderatör verdik biz?
Bozdu sucuğunu.
Olmaz böyle.
Zaten adamlar falan satışıyordu son günlerde. Hatırlıyorsun.
Ha, şimdi biz hani sunucu açmadık ya.
Hı.
Sunucunun gelirleri de azalmıştır söyleyeyim.
Bir haftadan beri açmıyorsun sunucu.
Aynen, o yüzden gelirleri azalmıştır. Sen oraya bayağıdır kit sakla tamam mı kit?
Aynen.
Kit bayağı işe yarıyor. Ya da ev ziyareti yapalım.
Aynen.
Testo Taylan müziği koyak arkaya.
Aynen güzel ya. Aha bilgisayar şarj zaten hemen bilgisayar şarj takayım.
Tak. Ben katman kayasına geldim, elmas yok.
Taktım.
Bravo Kuzey.
Dur takamadım, aynen takamadım. Takamadım.
Bismillah.
Emre PS tutturamadım, az bekle.
Kuzey.
<laughs> Taktım. Sen ne yapıyorsun?
Yan mı orada?
Kuzey. Kuzey çabuk gel buraya.
Hemen geliyorum. Katman kayasına gelmişim ben. O yüzden evet. Oha. Hemen başlayalım. Yolunu kapatayım.
Dur. Şimdi buradan bakalım. Kuzey kaç kaç.
Ne oldu lan? Ne oldu hemen?
Maşallah ne lavmış arkadaş ya.
<laughs> Geliyor. Ne yapmış be aman. Of. Zevk alamadım.
Heh, burada yok.
Emre sen orada böyle dümdüz kaz. Emre sen orada böyle dümdüz kaz.
Uzak durayım da belki lav çıkabilir ona göre.
Emre sen orada böyle dümdüz kaz aşağı. Ben şuradan kazacağım. Yukarısı benim. Aşağısı dümdüz kaz.
Oğlum direkt aşağısı zaten lav.
Oğlum burada yerde bak buraya açtım. Sana gel buradan kaz. Oğlum burası neyse.
Yok yok dur. Bekle dur. Şurayı kapatsana kanka.
Çekilsene. Sen aşağıdan kaz işte.
Ama aşağıda lav var.
Yok yok. Kapattım ben. Git bak bir.
<gasps> Kuzey, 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 Kuzey.
<laughs> Emre sen buradan.
Kuzey ölüyor.
Emre sen.
Allah'a emanet.
Emre sen buradan dümdüz kaz. Buradan.
Ya Kuzey ya.
Ya be.
Kuzey tarla olmuş neden söylemiyor?
Emre sen dümdüz kaz işte bak. Burada dümdüz kaz sen. Ama kazsana. Harbiden kaz bak bir şey yok.
Bravo Kuzey.
Kaz kaz.
Kazıyorum Kuzey.
<laughs> Buradan kaz bak buradan.
Ben zevk aldım ama.
Gel hadi gel.
Hadi. Ah elmas. Uf, görüyorsun değil mi Kuzey?
Elmas bulamamışsın desen nereden atıyorsun bu kesin.
Ya fuck you Kuzey sana.
<laughs>
Fuck you. Fuck you. Fuck you.
Abi de yapmışık lan. Aa yeniyorum.
Yanıyorum ya habibi.
Emir yak. Abi bak bu da elmas çıktı. <laughs> Emir o nasıl kaçmak? Emir bu da Emir o nasıl kaçmak? Bu ne elmas var ya?
<laughs>
<laughs> Emir o nasıl kaçmak Emir?
Nasıl kaçıyorum?
<laughs> Bak böyle kaçıyor bak bak. Neyse o da yaşık ya. <laughs> Bak bir de böyle kaçıyor. Bak bir de böyle zıplaya zıplaya kaçıyor bak. <laughs> Bir de böyle kaçıyor. <laughs> Bir de etrafında döndü yanlışlıkla.
Ben onu video izleyince göreceğim bakayım.
Böyle havada zıplarken döndü. <laughs> Çok güzel atladı.
360 attım işte.
360 atladı.
Arkadaşlar gördü şimdi.
<laughs> Bakayım burada.
Ha ya.
Ya Kuzey ya. Kuzey ben de öleceğim. Allah'a emanet Kuzey.
Ben de ölüyorum. Ben öldüm ben. Hemen tepe ölmeden. Attım.
Kuzey burayı açma. Burası çok kötü yere gidiyor.
Hemen açayım. <laughs> Bak.
Açma diyorum açıyorsun ya. Böyle bir şey olamaz.
Uy. Bom bom.
<laughs>
<laughs>
Kaz artık.
Koca kız.
Ya Kuzey. Arkadaşlar ne yapıyor bu Kuzey ya?
Böyle geçemiyorum.
Taciz. Arkadaşlar Kuzey çok şey. İşçiye tecavüz.
Çok zevk aldım.
Kuzey ayıp oluyor ama. Buraya Meltem teyze de izleyebilir. Gerçekten izliyor mu Kuzey videoları?
Yok. Yok kızım.
Eğer izliyorsa selam vereyim.
Yok. Sinirlendi. Neden sinirlendi Emir Berk Bey? Neden sinirlendiniz?
Olduğum yere TP atıyorsun ama.
Emir Berk Bey. Baba ben. İyi ki.
Ya hadi be, oraya lav olacaktı, seni atacaktım. Orada hayallerim vardı benim.
<laughs> İkimiz ediyoruz lan. İkimiz ediyoruz.
İkimiz de ölüyoruz. Kapat kapat Kuzey, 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 Kuzey.
<laughs> Ben ölmüyorum. Tepe at. Ölmem. Emir tepe at.
Kuzey yatakta dur.
Emir tepe at.
Anlamadım.
Emir tepe at.
Kuzey atamıyorum.
Heh. Bütün atı hemen bitireyim senin yüzünden.
He?
Senin yüzünden bütün atı hemen.
Bo.
Ona sen.
Bo.
Aşağı bak. Olsun.
Kuzey Night Vision atmaz.
Atıyorum.
İşçi sendikası.
Ha. Ah.
Kuzey oha. Kuzey ya bu arkadaşlar bu sapık.
Hayır.
Bu benim yanımda bu okulda apayrı oluyor arkadaşlar. Venom'a dönüşüyor.
<clears throat> Emir arkaya bak.
Kuzey lav sesleri geliyor.
Hayır ölmüyor. Ne?
Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. İşçi sendikası yürü. Maşa ile Kocaeli'deki maşı gibi yürüyor. Allah aşkına sus.
İşçi sendikası.
Ya yürü. Fuck you. Aa, kim kırıyor acaba?
<laughs> Niye gidiyor?
Maşallah çok akıllı oğlum.
Ben de şuna kazayım.
Bize Aşıklar Çeşmesi mi yapıyoruz? Yürü! Merhaba. Maşallah omuz da çok akıllıymış. Kuzey neden oyun oynuyoruz? Mal mıyız biz? Merhaba.
<laughs>
Kazacak yerin olmadığı için.
Orada sıkıştım. Ben bir de kazacağım.
Evet. Çok akıllı.
Lava.
Of.
Emir sen neden buradan kazmadın? Bak burada elmas var ya.
Bak burada elmas varmış ya.
Redstone.
Yanlışlıkla vurdum. Kuzey zıplı falan. Ayıp oluyor.
Yap. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bu video böyle çok eğlenceli geçti.
Bol gülmeli.
Oh, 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 bol gülmeli.
Bak yukarı bak tepende elmas var.
İşçi sendikasına dilenci var.
İşçi sendikası ne?
Hem vuruyorlar hem dövüyorlar.
Yani <laughs> İşçi sendikası ne?
Hem de çalıştırıyorlar. Ne bileyim ben.
Aa ama tartın.
Bak elmas var, görüyorsun değil mi Kuzey?
Nerede?
Yürü!
<laughs> Nerede? <laughs> Nerede o? Emin bana bak. Bir sıkıştı koydu bunu.
Labır labır.
<laughs>
Lambır lambır ne oldu? <laughs>
Ya bu ne oldu diyor bir de ya. <laughs> Ben bu ne vurdum?
Evet, orada senin cesedin var kanka.
Çok kazdık. Kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş.
Kuzey daha yeni baktın ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
<laughs> Of en sevdiğim yer. En sevdiğim yer. <laughs> Ben seni hapsediyorum.
Pis var.
Aşağıdan kazıyor.
Algılayamadım.
<laughs> Üstüne düştüm.
Hurra! Ha ha!
<laughs>
Ben burada kayboldum oğlum. Biz nereden geldik?
Şurada gelmedi, ben de bilmiyorum ki.
O kadar çok mantıklı şeyler yapmışsın ki Kuzey.
O ev yapmışız buraya. Aa, burası biz geldiğimiz yol.
Yürü.
Bak biz buradan gelmişiz. Bak burada yol var. Yok. Orada yol yokmuş.
Nerede Kuzey?
Orada yol yokmuş.
Maşallah oğlumuz da çok akıllı.
<laughs> Sen kazan, bir de sen kazan. Hadi yanında kazan. Sen yanından ben buradan kazan.
Kuzey mouse da çok iyi şey.
Bak aa burada bir yer var. Burası neresi? Hadi gel. Sen şu yanından kaz. Kazma mı?
Kuzey gelsene.
Neredesin ki sen? Ha. Ana. Nasıl vurdun lan buraya? Tam vurma canım gidiyor. Vurma. Vurma vurma. Vurmasa da kızım benim.
Gördün.
<laughs> Oo Kuzey hış diye bir ses çıkacak. Görüyorsun değil mi?
Oğlum bak şurada azıcık bak obsidyenmiş lan burası. Bak obsidyen var. Ama bizim obsidyene ihtiyacımız yok. Emir bak.
Bravo Kuzey.
Emir bana bak. Emir bana bak. Emir bana bakar mısın? Emir bana bakar mısın?
Kuzey buraya gelsene bir.
Geldim. Neredesin lan? Ha burada.
Buradayım.
Bu da obsidyenmiş.
Aynen. Kuzey az suyu kapatsana kanka.
Suyun kaynağını bulmaya çalışıyorum. Gidiyorum öyle.
Az suyu kapat, ben lavla yürüyeceğim.
Dur, kaynağını bulmaya çalışıyorum.
Bul artık.
Çok tepeye çıkıyoruz. Aa burası. Tamam şurayı kapatak şöyle. Burası denize çıkıyor lan. Oraya bir yer ki. Emre tam kapattım. Yavaş yavaş gel şimdi. Suyun kaynağını kapattım.
Senden geçemiyorum ben hala.
Kusuruma bak.
Çok içtim önümü göremiyorum.
Her detayın aklımda.
Unutma.
Unutmam asla. Oraya sen gideceksin.
Gönder artık, gönder artık, gönder artık. Vur artık. Kuzey vurma, vurma. Tamam, tamam, tamam.
Zaten vurmuyorum.
Tamam oğlum sen.
Sen ona vurma.
Tamam.
Bana güvenmiyorum ya.
Ama vurmayacağım.
<laughs>
<laughs> Kendisi düştü. Bravo Kuzey.
Ya Emir senin ben ters çevir.
<laughs> Oha.
<laughs> Ters çevir tokat atacağım.
Meltem teyze burayı gör.
Hoppa tam.
Of. Bu video artı 18'e döndü arkadaşlar.
<laughs> 21 dakika oldu videonun başlaması. Hadi sen aklımda.
<laughs> Unutma başla.
Unutmam asla. Çok içtim hayatımda. <laughs>
Göremiyor. <laughs>
Sen de gideceksin.
Vur artık, vur.
Sen burada çıkartmayacağım. İkimiz öleceğiz şimdi ya.
Ben öyle ölmedim. Ya kazanan benim Kuzey, ağlamayacaksın.
Sen. Zırhım var sence? Zırhım yok ateş.
Benim var.
Canını gör.
Ağlamayacağım.
Hadi Kuzey. Hadi gidelim. Hadi Kuzey.
Video mu bitirsek, ne yapsak? Biter mi ya?
Hadi bitirek.
Burada bitirelim, yanıma gel.
Yok yok, burada bitiremem. Bitirmeyek. Kuzey.
Ne bitirek?
Burada altın bu, elmas bulursak öyle bitirelim. Night Vision versene.
Yok mu?
Yok ya.
Evet, suyun kaynağını niye açtın?
Zevk aldım.
Ben şimdi hemen bir tane elmas buluyorum. Bir yana göre.
Hadi gel eve gidelim. Home yaz.
Yok yok ki.
TP at.
TP TP M. Gel şurada yanıma gel. Şurada bir tek. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Dahaki videoda görüşürüz. Ne mi? Görüşürüz.
Evet, inşallah görüşürüz Allah'ın izniyle. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Bay bay.
Bay bay.